Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben beni soracak olursanız ben iyiyim Allah'a şükür. Evdeyiz. Evde takılıyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Yemek, bulaşık, çamaşır, sepet, darma. Böyle devam edip gidiyor hayat yani. Yapacak bir şey yok. Olsun, sağlık olsun yeter ki, ama ben birazcık grip mi oluyorum ne arkadaşlar ya. Vallahi. Yani dün gece ağzım açık uyudum yani. Öyle söyleyeyim size. Burnum yani şeydi. Nefes alamıyormuşum gibiydi. Ama enerjim yerinde. Sadece enerjim yerinde ama birazcık burnum akıntı oluyor. Bazen tıkanıklık oluyor. O kadar. İnşallah kötü bir şey olmaz. Ama enerjim süper. Normalde ben hasta olunca enerjim de olmaz. Nasıl enerji oluyor onu anlamadım. Her neyse bunu bir söyleyeyim. Ondan sonra bugün çok geç uyandım arkadaşlar. Saat on birdi. on biri on bile geçiyor olabilirdi. Bir uyandım. <gasps> Ay nasıl uyumuşum, nasıl uyumuşum ya. Gece bir buçukta yatmıştım halbuki. Çok geç de değildi aslında ama ne bileyim. Ya bir uyandım, elimde yastığın mı artık izi çıkmış, koltuğun mu izi çıkmış. Siz düşünün, buralarda iz doluydu yani. Full buranın üstüne yapmışım, elimin üstüne. Full iz doluydu. İz olmuş yani. O derece uyumuşum. Ama e, geç kalkınca da kendimi kötü hissediyorum. Erken kalkmak istiyorum. Alarm da kuruyorum. Alarmların hiçbirini duymam. İnanın bana beş altı tane alarm var arda arda. dokuz otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış diye gidiyor ama uyanmıyor Hakime. En son kendi irademle uyanıyorum. Bazen telefon çalıyor, anca öyle ikincide, üçüncüde uyanıyorum. Bunu söyledik, tamam. Başka ne söyleyecektim sizlere ben? Ha, şu saçımı da bir salsam, gözünüzü seveyim, artık sizin de içiniz daralmıştır benim şu kafamı böyle bağlamamdan ama salamıyorum arkadaşlar, salamıyorum. Yani saçımı saldığımda kendimi hiç rahat hissetmiyorum. Şu an kötü bağladım o, hadi neyse de hiç rahat hissedemiyorum. Böyle saçlarım salınık oldu mu sanki böyle üzerime üzerime geliyorlarmış gibi. Hemen onu bağlayınca bir rahatlık çöküyor bana. Anlamadım niye. Böyle alıştığım için büyük ihtimalle. Önceden de hep salardım biliyor musunuz? Ee, o zamanlar daha evlenmediydim galiba. Ya da evet evet Barış'la sevgiliydik o zamanlar. Full time salardım. Hiç saçımı bağlamazdım. Hep salardım. Kıvırtırdım, düzleştirirdim. Ee, makyajsız zaten hiçbir şey yapmazdım. İlla ki sabahın köründe kalkardım otele giderken makyajımı yapardım. Saçımı yapardım. Şimdi ne oldu? Kocayı aldık. <laughs> Ondan sonra saç gitti, makyaj gitti. Ya arada yapıyorum. Hala da arada yapıyorum. Her gün yapmaya gerçekten yani üşeniyorum ya. Düşünsenize her gün makyaj yapayım. Her gün saçımı yapayım. Tamam, çok güzel bakımlı olmak harika bir şey. Süper, yapanlara helal olsun ama yapamıyorum. kırk yılda bir böyle ay kalkayım da bir makyaj yapayım dersem öyle kalkıp yapabiliyorum. Yoksa öbür türlü yok. Ya da bir yere gidecek oluruz falan, o zaman anca öyle.
Ne alaka konumuz değil mi? Böyle konudan konuya atlıyorum. Ne güzel işte. Ondan sonra arkadaşlar bugün hava çok ama çok güzel. Enfes, müthiş, harika bir hava var. Çok güzel, güneşli. Ay çok güzel. Dün hava çok kötüydü. Yani kapalıydı, içim de kapalıydı. Bugün hava açık, içim de açık. Çok güzeliz. Enerjiyiz, harikayız, bir taneyiz. Ee, çamaşır asacağım şimdi ben. <laughs> Bu enerjiyle çamaşır asmam gerekiyor. Ondan sonracığıma ha size güzel bir haberim var arkadaşlarım. Hazır mısınız? Söylüyorum. Arkadaşlarım dün e, Barış, durun bir ses geldi ona gittim. E, dün Barış bizim bulaşık makinesi ve kahve makinesi aldığımız yere aramış arkadaşlar. Ne oldu? Onaylandı mı? Ne ettiniz? Ne yaptınız diye sormuş. E, oradan da onaylandığı söylenilmiş. Güzel bir haber olarak. Onaylanıldı. Yarın gelecek demişler. İnşallah yani yarın oluyor ki bugün. Bugün inşallah gelecek. Bekliyorum sabırsızlıkla, uyandığım andan itibaren bir telefon gelir ya zil çalar diye. Ama daha on iki buçuk hatta saat neredeyse bir oldu. Gelen giden arayan soran yok arkadaşlar. Barış'ı aradım ben de. Barış dedim hani aradılar mı, bir şey var mı? Yok hayatım dedi, hani arayan soran olmadı ama bugün gelir merak etme dedi. O yüzden sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah şu kahve makinesi, ya bulaşık makinesini de çok seviyorum ama kahve makinesi de. Yani biz sizlerle şöyle bir kahve yapalım, bol köpüklü şöyle, e, çok güzel olur. İnşallah. Heyecanlıyım gerçekten. Bekliyorum sabırsızlıkla. Onaylanmış ama süper. Bugün gelecekmiş. Onaylanmış, bugün gelecekmiş. Geldiğinde zaten size direkt çekeceğim arkadaşlar. Ama ve lakin ne yapacağız biliyor musunuz? Çamaşırları astıktan sonra e, şuraları, şimdi birkaç bulaşık var. Çok değil Allah'tan. Onları halledeceğim. Daha sonra arkadaşlarım şurayı boşaltıp bunu şu üstünü boşaltacağım. Sadece bu sehpa gibi olanı şu karşıya alacağım. Bu karşıya alıp bulaşık makinesi geldi mi buraya koydurtturacağım bulaşık makinesini şimdilik. Abi diyeyim hani orayı bir altını falan da sileyim. Tertemiz bekleyelim. Ee, abi siz şuraya koy verin diyeyim. Olmazsa şuraya da koylar. Sıkıntı yok aslında da burada durursa şimdilik daha iyi olur köşede. Çok yer kaplamamış olur diye düşünüyorum. Ama bunlardan önce ne yapacağız? Tabii ki bir çamaşırlarımızı asalım. Aslında ilk buraya yapsak daha mantıklı ama güneş de varken çamaşırlarım kurusun. Kaç gündür güneş yoktu. O yüzden kuruyamadı. Şöyle hem havayı göstereyim. Bakar mısınız? O kadar güzel bir hava var ki güneşe bakın. Çünkü siz bakın, ben bakamıyorum yani. Gözüm alıyor çok kötü bir şekilde. Şöyle arkadaşlar yeşillikler falan feşman. Çok harika. Kaktüslerim de burada benim. <laughs> Çok güzel bir hava var bugün. Ay her gün böyle olsa, çok sıcak da olmasın, çok şey de olmasın. Böyle tam iyi.
Şöyle birazcık çamaşır asayım ben de arkadaşlarım. Şöyle birkaçını sizle asalım da oradan oraya atlıyormuş gibi olmasın.
Aşağı soğuk. Çok olmuş buradan geçeli.
Evet, çamaşırları astım. Öğle ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Allah. Şimdi ne gö- ne diyeceğim sizlere? Koltuklarımın arka taraflarını çevirdim arkadaşlar. Bunu söylemiş miydim dün? İnanın hatırlamıyorum ama bunları bu şekilde çevirdim. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şuraya bakayım. Heh, Ejder geldi. Attın mı? Evet, çöp attı geldi. Ee, bulaşıklarım dediğim gibi iki üç tane vardı. Hemen onları hallettim. iki dakika bir oturayım da şurayı yapacağız birlikte. Bir de bu tarafa bakalım. Ezan net duyuluyor buradan biraz daha. Bitti. Biz geç kaldık. Aa, ne oldu ekran? Arkadaşlar, şimdi geldim mutfağa. Hemen şunları bir şöyle tezgaha çıkart. Allah. <laughs> e, tezgaha çıkartayım. Oraya çekeceğim. Üsttekiler düşmesin diye. Şöyle şunu da aldık mı? Heh. Şunu şuraya kaldıralım. Bezi de kaldırdım. Şunu da BİM'den aldıydım galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimdi burayı çekeceğiz. Şöyle. Burası biraz sıkıntılı. <laughs> Çok dolu içi arkadaşlar. Böyle. Yavaş yavaş. Ee, ne yapayım? Şu dolabın arka kısmını bir sileyim. Hemen geleyim. Evet, dolabın arkasını sildim arkadaşlar. Yeri de bir süpüreyim. Öyle çekeyim. Evet, süpürüldü ve bezle güzelce sildim. Şimdi bunu iyice, şu altı süpürülmedi tabii. Şurası süpürüldü. <laughs> Şöyle kaldıralım. Evet. Böyle alalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar dolabı koyacağım tarafı da sildim ben. Şey süpürdüm. Şimdi bir sağ bir sol yaparak şu prizin altına doğru getireceğim ki kettle mettle çalıştırıyorum biliyorsunuz. Kolaylıkla e, çalıştırabileyim hemen şuradaki prizle. Bunu buraya getirdim. Gördüğünüz gibi birazcık daha öne çekeyim. Hı. Sehpanın üstünde sildim. Şimdi geri aynı şekilde bezimi şöyle yapayım, hatta durun. Şöyle yapayım. Birazcık alt kapak da kapansın. Heh, ben görünmesin istiyorum pek. O yüzden böyle. Aslında tam kapansa daha güzel olur. Onu da şöyle ayarlarız. Bir dakika bekleyin. Şöyle olursa heh, daha güzel oldu bence. Sizce daha kapalı oldu. Bence kapalı dursun ya. Daha güzel olur. Ee, şöyle ekmek yiyimiz. Tabii ekmek yok içinde. Şekerdir, tuzdur. <laughs> Ee, şu çay şeyini tepeye koymayacağım. Onu öyle elime denk geldi diye tepeye koymuştum. Şu yerine koyalım onu. Evet. Kettle'ımız tabii ki de tepeye konulacak. Şöyle. Heh. Tamam. Ee, şunun yeri şurada. Bir dakika. Tamam. Şöyle. Şunu, şunu şöyle dibinde dursun. Şunları kaldırayım, başka bir yere koyalım. Yere düştü. Yere düştü. Tamamdır. Üstü de boşalmış ve sade olarak görünüyor şimdi dediğim gibi. Ben geri kalan yerleri de süpüreyim arkadaşlarım. Zaten şu boş. Bunun için az bir su var. Bunu boşaltacağım. Kaldırmış olacağım oradan. Ee, bunu da tam köşemize getirmiş olduk. Ayarlayayım. Geleyim. Nasıl olmuş bir bakalım arkadaşlar. Girişte biliyorsunuz damacanamız var. İki taneydi. Birisi bittiği için onu e, aldık baş odaya ve tek olarak kaldı. Bu dolap da şuradaydı. Bu köşedeydi. Bunu da bu köşeden aldık. Bu köşeye koyduk. E, çok kalabalık mı duruyor bilmiyorum ama idare eder artık. Yapacak bir şey yok. Tezgahım zaten temiz. Ocağım da aynı şekilde tertemiz. Yerlerde Silindi ve süpürüldü. Şunu tekrar silkeledim, geri tekrar yerine serdim. Bence güzel oldu. Adamların gelmesini bekleyebiliriz. Makinemin gelmesini bekleyebilirim. Şu köşeye koyduracağım makineyi. Barış gelince de teknik servisini aramamız gerekiyormuş. Onlar gelip kuracakmış. Öyle dediler, bilmiyorum. Ben de bir su içeyim. Daha sonra bekleyeyim. Ee, beklerken sudan sonra da oturma odasını süpüreceğim. İkide bir balkona bakıyorum. Acaba <laughs> geliyorlar mı, geldiler mi diye. Gelen giden yok. Ne geldi benim, bakar mısınız? Geldiler.
Yenge. Yenge.
Hı.
Biz bir hata yaptık.
Niye hata yaptık Ejder? Heh, onları çeksem. Tamam. Bundan geçmezse geçiririz. Arkadaşlar sonunda makinem geldi gördüğünüz gibi. Ama şimdi açmayacağız bunu çünkü servisi açması lazımmış. Servisi açmayıp biz açıp kurarsak veyahut da kurmaya çalışırsak eğer bir şey olduğunda o zaman servisi diyormuş ki biz mi kurduk gibisinden şey yapıyorlarmış. Şimdi bize servis numarasını verdi abi. Ee, arayacağız. Gelip kuracaklar. Barış gelince kurarlar büyük ihtimalle ya da Barış'la bir konuşuruz bakalım ne diyecekler bilmiyorum. Bulaşık makinem gelmiş bulunmakta gördüğünüz gibi Altus markasının arkadaşlar. Açıldıktan sonra, açıldıktan sonra size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim ama bakın fiyatları falan burada yazıyormuş zaten. yirmi dört taksit olursa iki bin dört yüz yetmiş yedi falan peşman. iki bin iki yüz kırk iki. Neyse böylelikle geldi ama kahve makinesini açacağız tabii ki de. Ta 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 tam. Bu da kahve makinem arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, Arzum Okka Minio, Minio, Minio her neyse. Ay çok heyecanlıyım gerçekten, konuşamıyorum bile. E, peşin satış fiyatı beş yüz otuz iki liraymış arkadaşlar. Fiyatlarını merak edenler için söylüyorum. E, kredili satış fiyatları daha farklı tabii ki gördüğünüz gibi. Renk seçenekleri de bayağı varmış bakın. Yani benimki böyle. Şöyle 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 olanları da varmış. Kırmızı da güzel duruyormuş. Ama orada neyse kırmızı olmasın ya. Bu renk güzel. Hadi birlikte o zaman açalım. Bekleyin. Taktım. Şimdi birlikte açalım. Hemen de kahvemizi yapalım, olur mu? Çok güzel. Şöyle. Bir yıl artı bir yıl garantiye kim kayıtsız kalır diyor. Değil mi? Kim kayıtsız kalır? Dört yıla uzatabilirsiniz falan peşman. Şu şöyle dursun. Ondan sonra yine bir karton. Soba yakarız bunlarla. Oo, bakın durun.
Ee, bu da garantisi galiba. Kullanma kılavuzuymuş, pardon. Şu Arzu'nun garanti belgesi ve garanti kılavuzu. Nasıl kullanacağımız bakımına dair şeyler var. Bunları birazdan bakacağım. Onu da kenara alalım. Şöyle kaşığımız var. Harika ya. Bir yıkayalım güzelce bunu da öyle. Bunlar da boş kutu zaten. Başka bir şey yok. Kutusu bu arkadaşlar. Kartonlu dediğim gibi yakarız. Ee, şu kağıt yine de bakayım. Severek beğenirim. Bunu da koyalım. Şu önemli bir kağıt. Şöyle bir kenarda dursun. Şunları bir açalım. Size net bir göstereyim. Burada e, bol köpüklü okkalı Türk kahvesinin sırları diyor. Neymiş bakalım bir. Taze içme suyu kullanınız diyor. İdeal su oda sıcaklığında veya soğuk olmalıdır. Sıcak veya ılık su kullanmayınız diyor. Taze kahve kullanınız. Fincanlarınız büyük ise kullandığınız kahve miktarını da arttırınız. Fincanlarınız büyük ise hazne içerisindeki max çizgisini geçmemeye dikkat ediniz. Kahvenizi pişirmeden önce mutlaka kaşık yardımıyla haznede iyice karıştırınız. Cihazınızın pişirge, pişirme algılama sensörünü temiz tutunuz diyor. Duydunuz? Ay arkadaşlar çok güzel ya. Vallahi bayıldım, harika. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bir de makinesini çıkaralım arkadaşlar şöyle. Ay jelatinini sökmeyeyim bunun ben. İlla ki sökülecek ama. Ay çok güzel. Şurası da taşmasını mı engelliyor acaba? İlginç. Böyle max seviyesini geçmeyin diyor. Gördün. İçinde bir max var. İlla ki geçer. dört kişilikte ne yapacağız peki? dört kişilik, beş kişilikte max seviyesini geçecek. Bunu bilgilendirirseniz sevinirim. Neyse böyle yapıp böyle koyuyoruz. Ha. Şurası ne acaba ya? Durun. Arzu abla almıştı. Arzu abla bundan kullanıyordu. Ben hemen bir Arzu ablaya <laughs> mesaj atayım. Şunu bir iyice öğreneyim. Ondan sonra yıkayayım şunun içlerini falan. Tabii şuraya bir su değdirmeyin yani. Ee, ondan sonra birlikte kahve yapalım. Nereden geldim arkadaşlar? Kullanım kılavuzunu okuduktan sonra e, ilk önce yıkadım, kuruladım. Ondan sonra e, içindeki max yazan yere kadar su doldurdum. Normal içme suyu doldurdum. Bunu çalıştıracağım arkadaşlar. E, kaynadıktan sonra bu boş suyu dökeceğim. Ondan sonra soğumaya bırakacağım haznesini. Soğuduktan sonra kahvemizi yapabiliriz. İlk kahvemizi ilk önce suyu kaynatmamız gerekiyormuş. Öncelikle ben şunu bir kattırayım. Fişimizi takalım.
Evet, öttü ve beyaz ışığa döndü. Şimdi başlatıyorum. Sizler de görün. Kırmızı renkte oldu. Ee, bir de arkadaşlar nasıl olacak merak ediyorum. Başında dururum böyle ben bunun. Bekleyelim. Suyum kaynadı. Ee, ama size kaynadıktan sonra ötmesini falan duyuramadım. Çünkü Arzu ablayla telefonla konuşuyorduk o zaman. Anlatıyordu bana, sağ olsun anlattı bir şeyler. Şimdi bu suyumuzu mecburen döküyoruz arkadaşlar. Birazcık şunu soğumasını bekliyoruz. Sonra kahvelere geçeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle bir fincan suyumu, içme suyu yaptım. Kattım. Şimdi kahvemi de katayım. Bir ölçek katıyoruz. Çok <laughs> heyecanlıyım vallahi, kusura bakmayın arkadaşlar. Sonra bir güzel karıştırıyoruz. Ben şekersiz içiyorum ya. Takmadan önce bir güzel karıştırın diyor. Şöyle karıştıralım. Böyle. Tamam, bunu yıkayacağız. Şimdi koyduk. Düğmemize de bastık. Dıt dedi. <laughs> Suyumu doldurayım hemen ben o kaynayan suya. Evet. Şöyle. Bekliyoruz bakalım. İnşallah güzel olur. Ötme sesini sizle birlikte duyacağız. Heyecanımı valla maruz görün arkadaşlar. Hoş görün. Heyecanlanıyorum yani ister istemez. Bekliyoruz bakalım. Bir dahaki yapma böyle başında beklemem. <laughs> İlk ya, o yüzden. Gerçekten rengi mengi çok güzel ha. Şunu da birkaç güne sökeriz ya. Ya da sökelim mi? Ya yok ya. Biraz zaman geçsin. Şurayı söktüm mü ben, var mıydı? Bilmiyorum. Neyse. Bekliyoruz bakalım. Sinbo'da ama şöyle bir şey var. Sinbo'da şimdiye kaynadıydı. Ekran mı kötü be? Rengi birazcık şey gibi geldi. Kaynıyor arkadaşlar, geliyor. Evet evet geliyor. Allah, taşacak gibi. Ötecek şimdi.
Hazır dedi. <laughs> Hazır dedi. Şöyle bekleyeyim. Hemen çekmeyeyim yine de. Evet. Ama bol köpüklü yaptı arkadaşlar. İçini nasıl göstereyim size şöyle. Net görüyor musunuz bilmiyorum. Neyse bardağıma, fincanıma koyalım. Köpüğü çok güzel görünüyor bu arada. Vallahi tam oldu. Köpük on numara. Şimdi dökmeden bunu ben tabağa alayım. Evet. Fişimizi çekelim. Şöyle bir kenarda dursun. Bunun yer, yer bulacağız buna da, bilmiyorum. Yer bulacağız artık. Ee, kahvem hazır. O zaman bana afiyet olsun arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar akşam yemeği hazırlıkları ama iki kişi olduğumuz için hemen böyle iki dakikada hazırlayıvereceğim. Sucuk vardı. Sucukları doğradım, kızartacağım. Ee, biliyorsunuz dünden de işte lahmacun vardı. Birazcık da köfte vardı. Onları ısıtıp koyacağız. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Ee, bu şekilde arkadaşlarım. Kahve makinem. Şunu da çekmek zorunda kaldım. Tavaları orada biliyorsunuz. Tavaları falan çıkarttım işte. Öylelikle bugünü de akşam ettik. O ne be? Kediymiş. Ben de o ses ne diyorum? Kavga edecekler herhalde. Bakın şimdi. Pişt. Pis, pis, pis. Bak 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 nasıl bakıyorlar. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. <laughs> Hiç umurunda değil ha. Pis, pis, pis. Pişt. <laughs>
Ne biçim bağırıyor kediyle.
Evet. Onun arasına koysun. Bunu da altını yakalım. Ha, ben tüpü kapattıydım. Allah Allah. Yakamadık. Heh. Tamamdır. Evet, soframız hazır arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Esra Erol'u da açtık şimdi. Buna bakarken bir yandan da yemeğimizi yeriz. Birazdan görüşürüz. E, karanlık çökmeye başladığı için hafiften ışık ne kadar kötü olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Ben yedim daha doğrusu, Ejder daha yemeye devam ediyor.
E, sobayı yaktık hemen. Var ya of çok güzel oldu. Sobanın külünü falan bir döktük. Öyle yaktık, alev alev oldu. Dün bu kadar ısı vermemişti evin içine. Çünkü dolu olduğu için. Şunu birazcık kısalım. Şuna bakar mısınız prize? Şarj aletine. <laughs> Çekeyim derken şarj aleti de çıktı. Şöyle birazcık kısayım da gümbür gümbür şey oldu. Heh. Terliklere for. Şuraya da takalım geri. Böyle bu şekilde devam.